Merhaba, hadi gelin hep birlikte Globox Sesli İngilizce Eğitim Setini inceleyelim. İçinde iki yüz yirmi dört adet İngilizce-Türkçe eğitim kartı var. Kutunun içindeki kartlar meyveler, sebzeler, aile üyeleri, taşıtlar gibi konuları içeriyor. Cihazı bu şekilde çalıştırıyoruz.
Hello, nice to meet you.
Bu şekilde kartı taktığımızda
Mango,
Mango,
kelimenin İngilizcesini ve Türkçesini söylüyor.
mango,
Tekrar tuşuna bastığımızda da tekrar edebiliyorlar.
mango.
Grandfather,
Büyük baba.
Kartlar çift taraflıdır. Hadi gelin hep birlikte bu eğitim
subway,
Metro.
setini incelemeye devam edelim.
taxi,
Taksi,
taxi,
taksi.
Double-decker bus,
Çift katlı otobüs.
double-decker bus.
Çift katlı otobüs.